Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar bugün bu yeleği anlatacağım size. Şık ve güzel otuz sekiz beden. Şöyle bunu alayım kenara, arkası bu arkadaşlar. Önlerini şöyle anlatayım. Şöyle çevireyim. Ee, ekrana tam gelsin arkadaşlar. Olmadı, şöyle çevireyim. Evet arkadaşlar. Şöyle önüdür burası arkadaşlar. dört örnek kurdum. Kenarına dört, üç, üç, üç örnek koydum. bir, iki, üç örnek koydum arkadaşlar. dört örnekten sonra lastik koydum. Kenarında bir örnek var. Bir örneğe devam ederek şöyle koltuğuna geleyim. Şöyle koltuğuna da beş örnek koydum arkadaşlar. bir şöyle bakayım. bir, iki, üç, dört, beş örnek. Burayı da beş, beş örnek. bir, iki, üç, dört, beş, pardon altı örnek yaptıktan sonra iki örnek kesiyorum. Devam ediyorum. Bu koltuk boyunu kendinize göre yaparsınız. Koltuğunuza göre, bedeninize göre. Hemen yakasından eksiltmeye başladım arkadaşlar. Her sırada bir ilmek eksilttim. Her sırada bir ilmek eksilttim. Ta yukarı geldikten sonra şurada şuradadır. Şurada da ufak bir eksiltme yaptım. Her sırada bir. Şuradan kavuşturdum arkadaşlar. dört ilmek kalıyor. Bir örnek koyuyorsunuz buraya. Bir örnek koyduktan sonra işte burayı da kendinize göre ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Burada beş örnektir. Evet, otuz sekiz beden arkadaşlar bu. Ekrana tam sığmıyor. Sığsa gösterirdim arkadaşlar. Şöyle. Yeleğim çok şık ve çok güzel oluyor arkadaşlar. Yakasına da e, örnek, buraya da örnek koyuyorum arkadaşlar. Oyalıyorum burayı kenarı da. Şöyle çevireyim, arkayı göstereyim. Burada arka arkadaşlar. Burası da dokuz örnek. dokuz örnekten sonra lastiğe geçeyim. Kenarlarından bir örnek koyuyorum arkadaşlar. Birer örnek var. Şurada birer örnek var. Lastikte toplamış arkadaşlar burayı. Evet. Böyle. Beyazdan anlatacağım, anlatacağım size arkadaşlar. Şöyle ilmeklerimi attım. İki sıra haroşa. Dibinde iki sıra haroşa var arkadaşlar. İsterseniz koyabilirsiniz, isterseniz koymayabilirsiniz. Yani sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben iki sıra haroşa koydum. Şimdi örneğimi koşacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. İpim de Alize'nin Gold ipidir arkadaşlar. Angora Gold ipidir. Kenardan bir ilmeğimi geçiyorum. Şöyle Tekrar bir ikinci ilmeği alıyorum. Şöyle örüyorum onu. Tekrar arkasındakini de alıyorum. Arkasındakini de örüyorum. Şöyle minik burgum bir, bir tanesini yapıyorum arkadaşlar. Hemen yanındakini de yapıyorum. Şöyle alttan tekrar göstereyim. Şöyle alttan alıyorum. Üsttekini de tekrar örüyorum. İlmeklerimi evet şöyle çevirdim arkadaşlar. Anlayabildiniz inşallah. Şöyle bir boş atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle iki ilmeğimi şöyle alıyorum. Hemen arkasındakini örüyorum. İpim takıldı. Hemen arkasındakini örüyorum. Şöyle ilmeklerimi başından atıyorum şöyle. Evet, çıkarttım içinden. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar boş alıyorum. Şöyle üstten şişimi ilmeğe takıyorum. Alttan sokup alttan örüyorum. Tekrar bir şöyle. Tekrar alttakini örüyorum. Burasına iyi dikkat edin arkadaşlar. Alttan tığımı, şişimi, tığımı şöyle tekrar yapayım. Şöyle alttan ilmeğimi alıyorum, örüyorum. Tekrar üsttekini şöyle alıyorum, örüyorum. Bir tane ters alıp boş bırakıyorum arkadaşlar. Orayı, o kenarını siz ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada böyle anlatıyorum. Burada herkesi yerinde örüyorum arkadaşlar. Tersinde. Burkumu yaptım. Bunlar bur burgularım. Burgularım. Boşumu örüyorum. Ortadaki ilmem arkadaşlar. Eksilttiğim ilmem. Evet. Boşu örüyorum.
Evet. Yine aynı herkesi yerli yerince örüyorum. Burkumu yapmış yaptım. Bir, evet. Boşuma bir atıyorum. Evet. Düz burada örüyorum arkadaşlar. Bir şey yapmıyorum. Şuraya, taş şuraya gelene kadar. Ortasına gelene kadar. Tekrar şöyle ilmeklerimi aldım. Şuradan çevirdim. Tekrar yapayım. Tekrar e, arkasındaki ilmeği şöyle aldım. Arkasındaki ilmeği örüyorum. İçinden çıkarıyorum. Evet. Boşuma atıyorum. Evet, örneğim, de, örneğim ortaya çıktı arkadaşlar. Şuranın düzünü yapacağız. İsterseniz siz düz çok az koyabilirsiniz. Şöyle şu kadar koyabilirsiniz. İster bu kadar koyabilirsiniz. O sizin tercihiniz, yani sizin tercihiniz arkadaşlar. Ben biraz daha fazla koydum. İsterseniz az koyabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Devam. Aynı şekilde örüyorum arkadaşlar. Şurada düz. Aynı şekilde terste, terste bir hiçbir şey yapmıyorum şu anda arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi yine minik burkumu yapıyorum. Şöyle iki, iki ilmek şuradan alıyorum arkadaşlar. Tekrar tekrar göstereyim. Şuradan aldım, ördüm. Tekrar alttakini aldım, ördüm. Tekrar öbür ilmeği alttan alıyorum arkadaşlar. Aldım, tekrar ördüm. Tekrar üsttekini de. Evet. Şimdi devam ediyorum. Burkumu yaptım. Yine düz devam ediyorum arkadaşlar. Evet, ilmeklerimi şöyle arkadaki ilmeği örüyorum. Üstten geçiriyorum. İlme, ilmeklerin arasından geçiriyorum arkadaşlar şöyle. Tekrar boşumuzu atıyoruz. Buradan gene burkumuzu yapıyoruz. Evet. Evet, buradan ter, boşumuzu alıyoruz. Burayı normal örüyoruz arkadaşlar. Şeysinde burada şimdilik.
Yine buraya düz gidiyoruz arkadaşlar. Boşumuzu atıyoruz. Örneğimiz basit ve gösterişli arkadaşlar. Çok basit. Ee, evet geldik eksiltmeye şöyle. Burayı iyi anlayın arkadaşlar. Burası çok önemli. Evet, arasından ilmeğimizi şöyle geçirdim. Evet, şimdi haroşamızı yapacağız arkadaşlar. Şu haroşayı yapacağız. Şimdi haroşayı yapacağız. Şöyle göstereyim. Şuradan göstereyim. Şu haroşayı yapacağız. Evet, e, minik burkumuzu tersten örüyoruz. Ters örüyoruz. Onu, e, ona bir şey yapmıyoruz. Evet, boşumuzdan başlıyoruz ters örmeye. İpimi aşağı indiriyorum. Evet, haroşama başladım arkadaşlar. Haroşamı yapıyorum. Evet, ortadaki ilmeğime, ortadaki orta ilmeğe geldim arkadaşlar. İpimi üstüne atıyorum. Onu ters örüyorum. Haroşa yapmıyorum ona. Tekrar ipimi aşağı indiriyorum. Haroşama devam ediyorum. Tekrar ipimi yukarı çıkarıyorum. Evet. Şöyle göstererek. Evet, haroşamızı yaptık.
Evet, burkumuzu yapacağız gene. Yapamadık bunu. Evet, boşumuzu atıyoruz. Gene düz devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, eksiltmemizi yine yapıyoruz. Tersinden alıyoruz. Arka ilmeği örüyoruz. İçinden çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet. Yine boşumuzu atıyoruz. Burkumuzu yapıyoruz. Burada örnekte bir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar bu sırada.
Evet, boşumuzu unuttuk neredeyse. Boşumuzu attık arkadaşlar. Az kalsın unutuyorduk boşumuzu, unutuyordum. Evet, yine iki ilmeği alıyorum. Burada kafanız karışabilir. Buraya iyi dikkatli bakın arkadaşlar. Evet. Evet arkadaş, şimdi haroşamı yapacağım. Modelim ortaya çıktı. Evet, dört taneyi tersten örüyorum. Ters örüyorum arkadaşlar. İpim yarıldı. Şöyle ipimi geri alayım. Evet, ipimi aşağı indiriyorum. Haroşa yapıyorum arkadaşlar. Tam ortaya geliyorum. İpimi yukarı atıyorum. Aşağı indiriyorum. Arkadaşlar şurayı yapıyorum. Şuradır arkadaşlar. İpimi aşağı indirdim. Yine haroşama devam ediyorum. İpimi yukarı in çıkarıyorum. Evet. Örneğim tamamlandı arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Bir sıra daha gideyim arkadaşlar. Sonlandırayım. Evet, yine burkumu şöyle göstereyim size. Hemen arkasındakini alıyorum.
Evet arkadaşlar, hoş kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.